Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon tahminleri Karahan açıkladı. Çok ilginç arkadaşlar. Niye ilginç? Bakın iki bin yirmi beş hedefini yirmi dörtte tutuyorsunuz. Yıl sonu hedefini yüzde yirmi dört seviyesinde tutuyorsunuz. iki bin yirmi altı hedefini de yüzde on altı seviyesinde tutuyorsunuz. Şurada iki ay kalmış. Ama aynı anda çıkıp diyorsunuz ki bu yılın enflasyonu yüzde otuz ikinin altına inmez. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu derler. Tabii onun da açıklamasını hemen şöyle yapacaklar. Kardeşim bizim beklentilerimiz bu yönde ama beklentilerimiz tutmadı, ne yapalım? İyi de aynı raporun içine sokuşturma o zaman. Madem otuz ikinin altına düşeceğini düşünmüyorsun, şurada iki ay kalmış, o zaman hedefinde yüzde yirmi dörtten yüzde otuz iki seviyesine tekrar yüksel. Peki bunu niye yapmıyorlar? Çünkü bu raporda iki tane mesaj veriliyor arkadaşlar. Bir tanesi elbette yatırımcılara, hani o dövizi getirip yüksek yüksek faiz alan carry trade'çilere verilen mesaj. Diyorlar ki yüzde otuz ikide kalır enflasyon, merak etmeyin, biz de çok fazla faiz indirimi yapmayacağız zaten. Elinizi rahat tutun diyorlar, endişelenmeyin diyorlar. yüzde yirmi dört hedefi de asgari ücretli için, vatandaş için, memur için veriyorlar. iki bin yirmi altı yüzde on altılık hedefi de yine vatandaş için, memur için, emekli için veriyorlar. Yani diyorlar ki bu kadar zam yapsanız yeterli kardeşim. Biz oluk oluk faiz vermeye devam edelim ama memura, emekliye ya da asgari ücretliye düşük maaş zamları yapılsın.